Telefonumun şarjı %54. Bugün günlerden 15 Kasım 2024. Wow. Kafiyeli oldu. Sınavım var. Evet, yarın cumartesi. Çok stresliyim genel olarak. Ve şu anda bu zamanda verimli geçiremiyorsam dedim ki hadi çık ve bir şeyler kaydet.
Azıcık geçmişe döndüm, gülümsedim anlar. Unutup mutlu olmak istedim, hatırlatıyorlar bana.
Tam videoyu başlatacağım anda vuu, duyuluyor mu acaba? Bakayım. Merhaba. Şu an bunu yaptığıma inanamıyorum çünkü oturdum. Public bir alandayım. Ve konuşacağım. Konuşacağım. Yani inanmıyorum. Ne yaptıklarını galiba yaprakları götürüyorlar. Değil mi? <laughs> Kalsaydı yapraklar orada. Bakayım. Tamam, artık hazırım. Yine de biraz utanıyorum birileri geçince. Bugün aslında birazcık konuşamadıklarımızdan, benim de konuşamadığım şeylerden konuşacağız. Çünkü bir şeyleri itiraf etmek kendine çok zor olabiliyor. Yani ne bileyim, ben galiba artık bir şeyleri kabul ettiğim bir eradayım. Kabul ettiğim bir dönemdeyim. Böyle şey oldum. Okey, böyle hissedebilirsin. Okey, şu anda bu olabilir. Ama aynı zamanda bir şeyleri çok fazla içime şu an o kadar etrafa bakıyorum ki aynı zamanda bir şeyleri çok içime attığımın da farkına vardım. Yani ben düşünceleriyle aslında yüzleşebilen bir insanım. Ama üzücü bir şey yaşadım ve o yaşadığım üzücü şeyi ne bileyim istemedim düşünmek ve mutlu olduğumu ve iyi olduğumu sandım. Ve iyi olduğum için de kendimi suçladım <laughs> aslında. Çünkü bu kötü bir şey, kötü hissetmen gerekiyor. Niye şu an iyi hissediyorsun? Sonra fark ettim ki bugün yani otururken, ders çalışırken, çünkü eve mahkum bırakıldım kendim tarafından. Fark ettim ki ben iyi değilmişim lan. <laughs> Ben iyi değilmişim. Ya aslında iyiyim ama durgunum ama iyi. Ya bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Larımı anlayamıyorum, anlamlandıramıyorum onları. Yani şu an nasıl hissediyorsun desen, Sadece şunu söyleyebilirim. Kalbimin üstüne bir öküz oturmuş. <laughs> Ve durgun hissediyorum. İşte düşüncelerimden kaçmamın nedeni de bu. Çünkü böyle hissetmek istemiyorum. Ve sürekli dışarıda olmak, arkadaşlarımla olmak, kafamı dağıtacağım şeyler yapmak istiyorum. Ama şöyle bir şey de var. Bunları düşünmezsen, yaşadığın o şeyi düşünmezsen acaba mutlu oluyor musun? Sadece mutluluk taklidi yapmış oluyorsun. Dün derste şiir konusundaydık ve şarkının One Art olması gerekiyor şiirin adı. Kim tarafındandı? Unuttum. Neyse ve orada aslında kaybetme sanatı ile ilgili bir şey. Yani mesela atıyorum anahtarını kaybettin. Bu aslında doğal bir şey ama bir şeyleri kaybetmenin aslında ne kadar doğal olduğunu ve bunun üstesinden gelebileceğini söyleyen bir şiir. Ama sonrasında diyor ki birisini kaybetmek, birisinin ölümü ya da birisinin hayatından çıkması. Aslında bunun o kadar kolay bir şey de olmadığını gösteriyor. Ya bilmiyorum, biz bir şeyleri bence kendimize çok kötü davranıyoruz ya. Ben özellikle bence kendime çok kötü davranıyorum. Neden düşünmek zorunda olmayasın ki? Neden mutlu olma taklidi yapmak zorunda olasın ki? Şimdi şöyle bir şey var. Evet, o an mutlu ol. Dışarıdayken ne bileyim mutlu ol ama bir şeylerden de kaçma be Bengisu. Yani ne bileyim, o an üzgün olman gerekiyorsa üzgün ol. Sonra çünkü bunu aşacaksın ve atlatacaksın. Mesela eskiden, bunu dün İrem'le konuştuk. Eskiden biz her şeyi anlatırdık. Ve her şeyi. Ve o bana derste işlediği bir şey anlattı. Ne kadar çok derslerden gidiyorum. 20 ve 40 yaş aramız daha çok artık kendimizi içimize, böyle kendi içimize döndüğümüz, ilişkilerimizi sınırlandırdığımız ve aynı zamanda dertlerimizi kendimize sakladığımız bir dönemmiş. Ve galiba ben buna döndüm. İlişkiler konusunda zaten hep şeyi hiç istemem. Benim içime sinmeyen birileriyle arkadaş olmak, biriyle ilişki yaşamak hiçbir zaman istemem zaten. Ama birilerine derdini anlatmak konusunda sanırım artık yapamıyorum. Ne kadar istesem de yapamadığımı fark ettim. Yani bilmiyorum. Evet, birilerinin desteğini görmek, birilerinin senin yanında olduğunu bilmek çok güzel. Ama ben zaten bunu anlatmadan da, mesela anlatacak olsam yanımda olduğunu bildiğim bir sürü insan var. Ve bunun için şükür, yani şükürler olsun buna. Ama şimdi şey oldum, yani kendi içimde de yaşayıp atlatabilirim.
Öyleyim. Ve şu anda bunu YouTube'a atacak olmam. <laughs> Sadece biliyorum ya, bilmiyorum, bir sürü insan dışarıdan mutlu görünüp aslında üzgün olduğu bir şey yaşıyor bence. Hep mutlu olmak mı zorundasın? Galiba bu kanalda sürekli tartıştığım şey, kendimle tartıştığım. Hep mutlu olmak mı zorundasın? Hep. Bilmiyorum. Bu çok garip bir şey. Yani şu an bunu analiz bile demiyorum. Bununla ilgili bir şey bile söyleyemiyorum. Sadece konuşamadığımız bir sürü şey var. Mesela kendini sürekli birileriyle karşılaştırmak. Aa, çok kötü bir şey. Ben bunu yapmıyordum. Sonra birdenbire yine kendimi kıyaslarken buldum. Yani birisinin onayına ya da hiçbir şeyine ihtiyacın yok. Ama şu anda kendini yani ve bu aşırı istemsiz gerçekleşiyor. Bunun şimdi örneklerini verebilir miyim? Bilmiyorum. Mesela bu sadece dış görünüşle ilgili değil. Bu arada çok fazla zaman oluyor. Kendimi çok çirkin hissettiğim, bugün dışarı çıkmak istemiyorum, bu ne tip dediğim şeyler oluyor ama ben bunu sürekli kendime şu şekilde yapıyorum. Diyorum ki hadi dışarı çık, süslen. Çünkü evde oturduğun zaman daha da kötü olacaksın. Güzelliğini de göremezsin. Dışarının güzelliğini de göremiyoruz. Yaşadığımız şeylerin de güzelliğini göremiyoruz. Şu anda yıllar önce Bengisu'nun manifest ettiği şeyi yaşadığımı da göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorsun. Elimizdekilerin kıymetini bilmeyen aşağılık... <laughs> Neyse şaka, o kadar da değil. Elimizdekilerin kıymetini bilmiyoruz. Evet, bilmiyoruz. Ne bileyim. Aşırı arı kondu. O bile <laughs> tatlı geliyor bana. Ya da şu anda ben hayatı çok romantize ettim. Ya çok duygusal bir insanım zaten. Duygusal, hayatı romantize eden. Böyle, o zaman daha da hem çok güzel oluyor hem de çok kötü oluyor. Çünkü ufacık bir şey seni ağlatabiliyor. Ufacık bir şey seni aynı zamanda güldürebiliyor da. Aynen, kesinlikle böyle. Ne bileyim, hep birilerinden daha iyi olmak zorundasın kendi kafanda. Hep birilerinden daha iyi bir not almak zorundasın. Hep daha bir güzel olmak zorundasın. Böyle bir hep hep hep. Ve ben dün uyuyamadım, biliyor musunuz? Dün uyuyamadım. Dün 10'da yattım. Çok uykum var. Deli gibi uykum var. Çok az uyumuşum ama uyuyamadım. Nefes alamadım. Çünkü kafamda bir şeyleri çözümlüyormuşum ve ama çözümlemek istemediğim için, buna engel olduğum için yaşayamadım, uyuyamadım o an. Ve mesela hep kafamda bir şeyler var. Şunu şu anda tamamlamalısın, şunu bu anda yapmalısın. Dedim ya çıkmadan önce ders çalışıyordum. Ama onu o an yapmak zorunda değilsin ki. Şu anda canının ne istediğini senin vücudun zaten sana söylüyor. Zaten spor yaparken falan diyorlar ya, ya da yemek yerken vücudun sana her zaman söylüyor bir şeyleri. Ya da stresliyken sivilcen çıkar, egzama olur ya da miden bulanır.
Çok en basit örneği, çok yemek yediğinde miden bulanır ya da az yemek yediğinde miden guruldamaya başlar. Sana vücudun aslında her şeyi söylüyor. Ama biz onu hiç dinlemiyoruz. Biz kendimizi hiç dinlemiyoruz. Hiç konuşamıyoruz. Ya şimdi böyle biz diyorum ama bu benim <laughs> aslında. Hiç kendimi dinlemiyorum. Hiç dinlemek lazım. Oturmak lazım. Neyi sevmiyorsun, neyi seviyorsun, öğrenmek, anlamak lazım. Kendimi öyle bir kaptırmışım ki çok iyi hissetmeliyime, hayır düşünmeyeceğime, <laughs> hayır düşünmeyeceğime. Ama düşündüm ve aslında o kadar kötü bir şey olmadığına da karar verdim. Yani ne var ki? Ne geçmedi ki? Ne geçmiyor ki? Sadece bilmiyorum, yaşadığımız her şey gerçekten bir şey öğretiyor. Hem sana hem karşındakine. Ve bu da çok garip ve çok güzel bir şey aslında. Hem çok acıklı hem çok zor. Aynı zamanda öğreniyorsun. Bir şeyleri zor yolda öğrenmek de kötü. Ama hep şey oluyorum bazen de. Bu dert mi ki de bunu dert ediniyorsun? Bir sürü dert var dünyada ve sen şu an bunu mu düşünüyorsun diyorum. Böyle de kendine haksızlık etmemen lazım. Çünkü herkesin derdi o kadar farklı olabiliyor ki yaşadığı şeye göre ve herkesin bir şeylerle baş etme düzeyi o kadar farklı ki kimisi içine atıyor, istiyor, kimisi de gerçekten dışına atıyor ve öyle aşıyor bir şeyleri. O yüzden hiç kimseye ve hiçbir şeye kızgın olmamak lazım, sinirli olmamak lazım bence. Özellikle de kendine sinirli olmamak lazım. Bilmiyorum bu his ne zaman geçer, bu kalbime oturan öküz bir git, bir gitmedi. Bilmiyorsun ama bilmiyorum, bir şeyler bir şekilde çözüme ulaşıyor. Sadece bence kaçmamak lazım. Bence diyorum ama ben de çok kaçıyorum. Çoğu şeyden, düşüncelerimden. Ya şey oluyorum. Hayır sen güzelsin, saçmalama. Ya bir de şöyle zamanlar da oluyor. Bazen kendime wow Bengisu çok güzelsin. Aynaya bakıp bunu çok diyorum. Bazen aynaya bakıp şey de çok diyorum. Bugün gerçekten çok çirkinsin diyorum ve bu çok doğal bir şey. Çünkü insanlar hep böyle düşünüyor. Bence herkes böyle düşünüyor. <sighs> Bazen özgüven sıçraması yaşıyorsun. Bazen kötü oluyorsun. Ve YouTube'da çok fazla şey videoları var ya. You have to be perfect. Who the fuck hell is he? <laughs> Like, Evet, doğru bu arada. O kim ki? Ya da o ne ki? Niye hayatını... Şey, ama şöyle bir ince çizgi var burada. Bunu kendine dememen lazım. Kendine bunu demeye başlıyorsun gibi oluyor. Ben de en azından. Yani kendine sen kimsin ki bunu hissediyorsun demeye başlıyorsun. Bir süre sonra ben öyle oluyorum. Konuşamadığımız, konuşamadıklarımız, hislerimiz çok doğal abi, hepsi çok doğal, hepsi çok normal. Ağlaman da çok normal. Bak mesela bende şey oluyor. İçime atıyorum, atıyorum, atıyorum ve bir patlama noktam oluyor. Ve o zaman gerçekten iş işten geçmiş oluyor çünkü patlıyorsun ve dibi görüyorsun. Bilmiyorum, belki bu da bir üstesinden gelme yöntemidir ama yanlış bir yöntem. Ya hissettiklerini yaşamak lazım, konuşamadıklarını konuşman lazım. Kendinle konuşman lazım. Bir de ertelediklerimiz var. Duygularımızı, düşüncelerimizi erteliyoruz. Yapmak istediğimiz şeyleri de erteliyoruz bu arada. Mesela ben sürekli şuna başlayacağım, şunu yapacağım, onu yapacağım. Yaptın mı? Hayır. Bak mesela bunu hep çok istiyordum. Kendi kendime oturup konuşmak, video çekmek. Bu yalnızlık seçilen bir şey ya. Yalnızlık gerçekten seçilen bir şey ve bunu ben bilmiyorum, küçükken çok şey olurdum. Küçükken dediğim birkaç yıl önce, yine de küçüksün ve büyük ihtimalle yine düşününce bir şeyleri hep küçük hissedeceksin. Küçükken <laughs> hep şey oldum. Hayır, yalnız başıma yapamam. Yalnız başıma sinemaya gidemem. Yalnız başıma bunu yapamam. O kadar çok alışmışım ki artık duygularımla da yalnız başıma baş edemez olmuşum. Bir şey yapacağım. Biri benimle gelse ya. Birisi alışveriş çık. Abi git. Ne yapmak istiyorsan yap. Alışverişe mi çıkmak istiyorsun? Çık. Videonu çekip burada oturmak mı istiyorsun? Çık. Kafeye oturup kitap mı okumak istiyorsun? Bir şeyler mi yazmak istiyorsun? Çık, yap. Kendi başına ders mi çalışmak istiyorsun? Yap. Kendime o kadar kötü davranıyorum ki bazen. Hep en mükemmel olmalısın. Yalnız olmak bile bana böyle sanki çok kötü bir şeymiş gibi gelmeye başlamış meğersem. Yo, değil. Kendi başına yürüyebilirsin. Kendi başına dışarı çıkabilirsin. Kendi başına yemek yiyebilirsin. Ki bana hep aşırı cool gelir. Aşırı havalı gelir. Böyle kendi başına oturup bir şeyler yapan insanlar hep çok sevmişimdir. Çünkü onlar için seçilmiş bir şey. Kendilerini seçmişler ve o gün orada kendileri olmak istiyor. Bilmiyorum, hep şartların en iyisi olmasını bekliyoruz her şey için. Geç, hiç gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Hiçbir şeyi bu kadar abartmaya, bu kadar kafada büyütmeye, bu kadar düşünmeye gerek yok. O kadar çok şey kafamda büyüt, overthinking yükleniyor. O kadar çok bunu yapıyorum ki.
Yapmayalım. Yapmayayım. Şimdi bu şey demek de değil bu arada. Duygularınla yüzleşip sürekli sürekli ağla demek de demek değil bu bence. Bir bak kendine demek. Bir bak ve ona göre al. Bunu çözümlemeye çalış. Bu içindeki duyguları içine içine atma. Sadece hani bak sen ne hissediyorsun ve bunu nasıl çözebilirsin? Nasıl çözümleyebilirsin? Konuşamadıklarını kendinle konuş. Yapamadıklarını yap. Yapmak istediklerini yap. Söyleyemediklerini söyle. Kaçma. Hiçbir şeyden kaçma. Erteleme. Çünkü sonunda hep pişman olacaksın. Bak dün aklıma birdenbire şey geldi. Ben normalde tiyatroya başlamıştım ve sadece bir gün gittim ve bunun nedeni anksiyetemdi. Gidemedim. O gün bile kendimi çok zorlayarak gitmiştim. Mezundum. İnanılmaz özgüvensizlik tavan zaten. Ve şimdiki kendime baktım ve dedim ki bundan bir ders çıkar. Çünkü ne şu anda pişman oldun bundan ve bundan bir ders çıkar. Ve artık yapmak istediğin şeylere bir bahane uydurma ve direkt yap. Bu duygularında da geçerli işte, eylemlerinde de geçerli. Duygularımızı konuşalım. Kendimizi dinleyelim. Çünkü her şeyin ama her şeyin bir çözümü var. Bilmiyorum, kaybettiğin insanlar eğer yolunuz <laughs> eğer yolunuz kesişirse zaten kesişecek. Ya da yapamadığın bir şey için çok çalışırsan onu en azından denemiş olacaksın. Bilmiyorum, aklına koyduğun şeyleri yapman lazım. Çünkü yoksa aklında kalacak. Yaptım da ya, olursa olsun yaptım demek bence çok önemli. Ne olursa olsun düşündüm. Ne olursa olsun konuştum. Ne olursa olsun yaptım. Görüşürüz.